Şiirimizin adı Hasretinden Prangalar Eskittim Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara Kahramanlara Seni anlatabilmek seni Namussuza Halden bilmece Kahpe yalana arderde kaç semeri Kurt uyur Kuş uyur Zindan uyurdu Dışarıda Gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım Kaç leylim var Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bağırabilsem seni İpsiz kuyulara Akan yıldıza bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne, yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, hayır, apansız inen akşamlardan, bir kade, bir cigara dalıp gidene, seni anlatabilsem seni, yokluğun Yokluğun Maria yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum kapama gözlerini. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum üşüyorum kapama gözlerini. Kapama kapama gözlerini.